Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki bir köpek çizimi yarışmamız vardı. Tam 7 adayımız var bugün. Hep beraber oylayacağız. Ve web sitem burada. Oylamak için buraya gitmeniz gerekiyor. ecegürler.com/contest. Burada hem resimlerin büyük versiyonlarını, yüksek çözünürlüklü versiyonlarını göreceksiniz. Hem de oylamanız için bir form göreceksiniz. Mutlaka e-mail adresinizi girmeniz gerekiyor kişi doğrulamak için. Birinciye Staedtler ödülümüz var ama kazanamayanlara da, birinci olamayana da bir teselli ödül olarak yine kendi videolarımdan bir tanesini full olarak açmaya karar verdim. Artık hangi videoyu isterlerse onlara vereceğim. Çok güzel resimler geldi. İnanılmaz başarılı. Hepsi birbirinden başarılı. İsterseniz gelin hepsine bir bakalım. Zümra Alev 11 yaşında renkli kağıda yapmış ve şu anda öğrenci. Cemre Akbulut liseden mezun 18 yaşında. Emine Beyza Güzelgün 20 yaşında fen bilimleri öğretmenliği okuyor. Abdullah Ürün 19 yaşında diş hekimliği okuyor. Barış Tüfekçi 41 yaşında mühendis. Ve karşınızda Fatma Ok. Ege Baybars 19 yaşında üniversiteye hazırlanıyor. Şu andan itibaren bu adaylarımızı oylamaya başlayabilirsiniz. En sonunda gece 12'den itibaren ben oyları sayacağım ve ertesi günü size açıklayacağım kim kazanmış. Hep birlikte göreceğiz. Tabii ki bakarken, bu karşılaştırmayı yaparken neleri göz önünde bulundurabilirsiniz? Size örnekler verebilirim. Mesela fotoğrafa ne kadar benzediğine bakabilirsiniz. Ressamın kendi kalem hakimiyetini ne kadar kullanabilmiş ona karar verebilirsiniz. Farklı bir şeyler, orijinal bir şeyler denemişse onun ayrı bir güzelliği var diye oy verebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir durum. Bakalım birinci kim olacak? Herkese bol şans. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bence 7 kişinin 2 haftada bunu yapmış olması inanılmaz büyük bir başarı. Çok da güzel olmuş hepsi valla. Ben seçemedim. Size bırakıyorum o yüzden. <laughs> Haydi bakalım, kolay gelsin.